Genç arkadaşım, geleceğe umutla bakan her bir gencimiz gibi senin de tertemiz hayallerin ve beklentilerin var. Biliyorum, yakın geçmişi acılarla dolu bir coğrafyada yaşamak kolay değildir. Yarım asırdan fazladır hayatlarımızı kaplayan Kıbrıs sorununun hayallerimizin önüne çıkardığı engelleri bir kader gibi yaşamaktan artık kurtulmalıyız. Çağını ve dünyayı iyi kavrayan, evrensel değerlere sahip, yaşadığı topraklara tutkuyla bağlı, çalışmaya ve başarmaya azimli, pırıl pırıl gençlerimizi geçmişin tutsağı olmaktan kurtarmalıyız. Sizlerin önünü açmak, hak ettiğiniz koşullarda ve dünyanın bir parçası olarak yaşamanızı sağlamak bizlerin görevidir. Bu nedenle Kıbrıs'ı eşitlik, özgürlük ve güvenlik içinde bir çözüme kavuşturmak için kararlılıkla mücadeleye devam edeceğiz. Çözümün kıyısına kadar yaklaştırdığımız Kıbrıs sorununu 2019'da Berlin'de sağladığımız ilkelere uygun şekilde ve mümkün olan en kısa sürede çözmek bu aşamada iddia edildiği gibi imkansız değildir. Yeter ki yalpalamadan tutarlı, kararlı ve akılcı bir şekilde davranmaya devam edelim. Bir yandan çözümü zorlarken, diğer yandan kendi iç yapımızdaki çarpıklıkları ortadan kaldırmak da toplumsal sorumluluğumuzdur. Bu konuda ben Cumhurbaşkanı olarak hükümetlere yol göstermeye anayasal yetkilerim çerçevesinde partiler üstü ve tarafsız bir liderlik sergilemeye elbette devam edeceğim. Yeni dönemde siz gençlerin seslerinin her zamankinden daha çok duyulması için gayret edeceğim. Çünkü senin görüşünün ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Sevgili kardeşim, özgür, demokratik, çağdaş ve laik bir toplum olarak varlığımızı sürdürmeye, barışı yüceltmeye devam edelim. İrademize sahip çıkalım. 11 Ekim'de ilk kez oy kullanıyorsun. Mutlaka sandığa git. Vicdanına göre oyunu kullan ve senin yerine bir başkasının karar vermesine müsaade etme. Her türlü baskıyla toplumsal irademizi çarpıtmaya yönelenlere verilecek en güzel cevap kendi geleceğini bizzat senin belirlemendir. Düşüncelerimizi söylemekten korkmayacağız. Yurdumuzu sevmekten, kimliğimizi yaşatmaktan bir an bile geri durmayacağız. Kararlı adımlarla güzel ve aydınlık günlere birlikte ulaşacağız.